Merhaba. Bugün enteresan bir cihaz var elimde. Bunu da sırf bu videoyu çekmek için ucuza satın aldım ikinci elden. Hani sırf size göstermek için. Enerji tasarrufu cihazı. Bakalım ne diyor? Cihaz elinize ulaştığı andan itibaren tasarrufa başlamak için herhangi bir boş prize takmanız yeterlidir. Reaktif enerjiyi düzenleyerek ayda ortalama bedelinizden %30 tasarruf sağlamaktadır. Peki neymiş bu cihaz, bir bakalım. Basit bir cihaz işte. Fişe takıyorsunuz. İçeride garanti belgesi falan bile var. Peki nedir bu? Yani bunu bir sadece evinizin herhangi bir yerine fişe takacaksınız ve size %30 enerji tasarrufu sağlayacak. Böyle bir şey olabilir mi? Yani tabii ki olmaz da niye olmayacağını da size göstereyim. Şimdi öncelikle şeye girmeyeceğim. Yani aslında elimde benim watt ölçer, enerji ölçer bir cihazım zaten var. Hani bunu takıp da işte başka bir cihazla takıp 3 watt düştü, 5 watt düştü şeklinde bir şeye girmeyeceğim ve açıklayacağım size niye öyle olduğunu. Çünkü bununla hiçbir şekilde faturanızdan tasarruf sağlamanız mümkün değil. Niye olduğunu açıklayacağım. Şimdi önce bir içini açıp bakalım. Evet, sürpriz. İçinde sadece bir tane kondansatör. Bir tane kondansatör. Ve bir de neon lambası. Başka da hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi bu da bakalım nasıl bir şeymiş. Köpükle şey yapmışlar, iyice sıkıştırmışlar. Buyurun, 2,5 mikrofaradlık 470 volta dayanan bir tane kondansatör. Şimdi bir tane kondansatör ne yapabilir? Yani ne yapabileceğini size teorik olarak anlatayım. Ondan sonra siz karar verin ama asıl çarpıcı bilgiyi en sona saklıyorum. Şimdi tabii elektrik dersi alanlar bilirler. Alternatif akımda 3 çeşit güç vardır. Şu şekilde çizeyim onları. Buna güç üçgeni denir. Şimdi burası aktif. Aktif güç. Burası reaktif güç. Burası da görünen. Görünen. İngilizcesi apparent power. Şuradaki açıya da burada faz açısı denir.
Şimdi normalde rezistif denen sadece dirençten oluşan bir yük kullandığınızda zaten aktif kısmı vardır. Reaktif kısmı yoktur gücün ve bütün gücünüzü burada harcarsınız. Yalnız işin içine işte kapasitör ya da bobinler girdiği zaman bunların tabi davranışı değişiyor. Şimdi diyelim ki bu voltaj, alternatif gerilim böyle gidiyor. Eğer bu gerilimi bir kondansatöre uyguluyorsanız faz kayması deniyor buna. Şu faz dediğimiz şey o. Fazı kaydırıyor. Yani bobin öne doğru kaydırıyor. Kondansatör de geriye doğru kaydırıyor. Bu da bu reaktif güç denen şeye yol açıyor. Peki bu reaktif güç nedir? Şimdi buna şöyle bir örnek vereyim. Tabii kötü bir örnek olmamak adına alkollü bir örnek vermeyelim. Diyelim ki bu bir deterjan olduğunu farz edin. Burası sıvı kısmı deterjanın. Burada da köpüğü var. Aslında bunu tahmin edebileceğiniz bir içecekle örneklendirirler. Ben onu söylemiyorum. Şimdi bakın bu kısım köpük. Yani bu kısım aslında hiçbir işe yaramaz. Deterjanın işe yarayan kısmı burasıdır. Alternatif gerilimde de böyle. İşte bu reaktif kısım burası. Reaktif. Burası da aktif kısım. Yani iş gören kısım. Şimdi tabii endüstride özellikle her yerde motorlar, kondansatörler, büyük motorlar özellikle olduğu için reaktif güç çok artıyor. Yani şu işe yaramayan kısım çok artıyor. Ama bizim tabii şebekeden taşıdığımız kısım burası. Yani şu reaktif kısım boşu boşuna enerji israfına yol açıyor ya da fazladan nakil hatlarının meşgul olmasına yol açıyor. İşte bunun için endüstride derler ki senin endüktif yani bobine benzer, motora benzer yükün varsa işte bir kondansatörle kompansasyon yap. Yani şu reaktif gücü azalt. Ne demek o? Hani bu bobin ileri kaydırıyordu ya, bir de kondansatör takarak onu tekrar aynı faza oturtmaya çalışırlar. Endüstride bu geçerli bir yöntemdir ve bu kondansatörü tabi bu boyutta değil ama çok daha büyük boyutlarda kondansatörleri takarak gerçekten de şu reaktif gücü azaltırlar ve mümkün olduğu kadar aktif gücün çok olmasını sağlarlar. Ama işte evlerde zurnanın zırt dediği yer, evlerde <laughs> şöyle bir durum var. Evlerde ki bizim sayaçlarımız hangisi olursa olsun eski tip sayaçlarda, yeni tip elektronik sayaçlarda sadece ve sadece aktif gücü ölçerler. Yani evlerde bir reaktif sayaç yoktur. Reaktif sayaç endüstriyel sistemlerde, fabrikalarda vardır ama evlerde yoktur. Evlerde sadece aktif gücü ölçerler. Yani siz bununla istediğiniz kadar fazı düzeltin. Hiçbir şekilde bu reaktifi evdeki bizim sayaçlarımız ölçmediği için hiçbir işe yaramayacaktır. Yani bu tamamen bir kandırmaca.
Ha, bunu götürüp de endüstride bir motorun yanına koyarsanız gene bir işe yaramaz. Çok küçük çünkü. Ama yani milyarda bir de olsa bir fayda sağlar. Fakat evlerde hiçbir şekilde sağlamaz. Çünkü evlerde sadece biz aktifi ölçüyoruz. Aktifi ölçtüğümüz için de böyle bir cihaza para verip de almanın bir anlamı yok. Çünkü evinizde sizin hiçbir işinize yaramayacaktır. Dediğim gibi ben bunu işte gösterirdim. Başka bir tane ne bileyim bir transformatör takarım. 1 watt aşağıda gösterir ama o anlamlı değil. Çünkü o aşağıda gösterdiği 1 wattı bizim sayaçlarımız ölçmüyor. Bizim sayaçlarımız sadece aktif gücü ölçüyor. Böyle olduğu için de bu tür cihazlara para vermemenizi tavsiye ederim. Çünkü hiçbir şekilde faydalı değiller. Başka bir videoda görüşmek üzere.